Ne demek istediniz?
Tianmin'i veliaht atarsam, Li'yi sonsuza kadar yanımda tutabilirim. Öte yandan Fusu benim öz oğlum ve onu hazırlamam gerekiyor. Fusu yumuşak bir mizaca sahip. Onu erkenden veliaht prens atarsam, kendini geliştirmek için hiçbir çaba göstermez. Tianmin veliaht prens olursa, kardeş bile olsalar aralarında düşmanlık olur. Birbirleriyle rekabet içinde olacak, dikkat çekmek isteyecekler. Bu yüzden Fusu'yu tahta hazırlamak için Tianmin'le gireceği rekabeti kullanacağım. Belki o zaman kendini geliştirebilir.
O halde majesteleri birkaç yıl sonra Fusu'yu veliaht atamak istiyor diyebilir miyiz?
Elbette. Eğer Tianmin veliaht prens olursa, sarayda ve haremde birçok insan ondan kurtulmak isteyecektir. Biri bir zayıflığını bulursa, tahtı kaybetme dışında hayatı da tehlikede olacak demek.
Öyleyse majesteleri Tianmin'den her zaman rahatsızdı. Kimliği yüzünden mi?
Öyleyse Tianmin'e olan sevgisi beni kandırmak için oyun muydu?
Tianmin benim gerçek oğlum olsa ne iyi olurdu. Tianmin akıllı ve sevimli bir çocuk. Beni gerçek babası olarak biliyor. Fakat sonuçta Li ve o adamın oğlu. Yıllarca bu gerçeğe tahammül ettim. Öfkemi içime atıp katlanmaya çalıştım. Ama ne zaman kan bağını düşünsem, yüreğime iğne saplanmış gibi hissediyorum.
O adam hayatta olduğu sürece Li'nin kalbinde onun için her zaman bir yer olacak. Ben buna asla katlanamam. Önce Jin'den kurtulmak zorundayım. Bunu yaparsam Li sonsuza kadar yanımda kalabilir. Hekimbaşı, karnındaki bebeği öldür.
O halde önce beni öldürmen gerek.
Onun babası belli değil.
Hayır, o benim çocuğum.
Bir şeyi unutma. O veledi doğurmana izin veren benim.
Babasız değil o. O benim ve kıdemli.
Eğer onu doğurmak istiyorsan, herkese o çocuğun bana ait olduğunu söylemek zorundasın. Tianmin veliaht prens olursa, kardeşi bile olsalar aralarında düşmanlık olacak. Birbirleriyle rekabet edecek, dikkat çekmek isteyecekler. Dahası, Fusu benim öz oğlum. Onu tahta hazırlamak için Tianmin'i kullanacağım.
Majesteleri seni ne kadar severse sevsin, bir çıkış yolu bul. Onun her sözüne güvenme. Çünkü majestelerinin kalbinde kimseye tam itimat yoktur. Onun gibiler için çıkarlarına ters düşen herkes kolayca feda edilebilir.
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Biraz dalmışım o kadar.
Li, bunu uzun zamandır düşünüyordum. Bugünkü divan toplantısında Tianmin'i veliaht prens ilan edeceğim. Sırf bu bile, yani Tianmin'in veliaht olması, her ikiniz için de Çin'de güvenli bir hayat demek.
Böyle uygun gördüyseniz ancak minnet duyabilirim.
Hissettiğim buysa eğer, çabalarım boşa gitmemiş demektir. Her şey daha iyi olacak. Biliyor musun? Benim tek arzum ve umudum her zaman böyle yanı başımda benimle olman. Zhao Gao'dan bir merasim hazırlamasını istedim. Bakalım beğenecek misin?
Yinşen, hala yalan söylüyorsun. Tianmin'in piyonun olmasına izin vermeyeceğim.
Anne, neyin var? Kendini iyi hissetmiyor musun?
Ben iyiyim. Sadece biraz yorgunum.
Anne, yorgunsan eğer dinlenmen için seni odana götüreyim, olur mu?
Tianmin, sen iyi bir çocuksun.
Hı hı.
Tianmin, saray dışında yaşasaydın nasıl bir hayatın olurdu hiç düşündün mü?
Hı. Neden böyle bir soru sordun anne?
Sebebi yok. Öylesine sordum.
Ben hatırlıyorum. O zamanlar çok küçüktüm. Bir gün babamla kavga etmiştiniz. Ben de Hanshin amcayla ormanda kalmıştım. Aynı şey mi oldu? Babamla yine tartışmış olabilir misin?
Aslında aynı şey değil. Bu defa farklı. Sahi Tianmin, Hanshin amcanın verdiği sözü hatırladım. Sana dövüş sanatlarını öğretecekti. Hanshin amcan şehre dönerse birkaç gün onunla gezmek ister misin?
Hı? Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.